Merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bir krep tarifim var. Sebzeli krep. Elimde bir adet kabağım var. Kabuğunu kazıyıp rendeleyerek işe başlıyorum. Dereotunu da doğradım. Hiç kabağın suyunu sıkmıyorum. Hemen diğer malzemeleri üzerine ekliyorum. iki adet yumurta, bir tatlı kaşığı şeker, bir paket maya, bir buçuk bardak süt, iki yüz mililitrelik bardaklarda bir buçuk bardak, bir yemek kaşığı sirke, bir tatlı kaşığı tuz. Burada da unum var. dokuz yemek kaşığı tepeli un ekleyeceğim. Önce bu malzemeleri karıştırıyorum. dokuz yemek kaşığı unu da ekledim. Koyu olursa hamuru suyla açacağım. Bir bardak su aldım. Krep hamuruna göre bir tık daha koyu olacak. Gördüğünüz gibi çok az su ekledim. Şimdi üzerini kapatıp mayalanması için bekleteceğim. kırk beş dakika ile bir saat arasında mayalanır. Şimdi kenara alıp mayalanması için bekletiyorum. Hazırladığım hamur mayalandı. Çok az malzemeyle çok güzel bir harç ortaya çıktı. Şimdi bunu ocağın başına geçip pişiriyorum. Tavamı ocağa aldım. Ocağım harlı ateşte. İçine çok az yağ damlatıyorum. Tavanın iyice ısındığından emin olduktan sonra hazırladığım harçtan içine iki kepçe koyuyorum. Ocağı orta kısığa getirip spatula ile düzeltiyorum.
Bundan sonra ocak hep orta kısıkta kalacak. Böyle yavaş yavaş pişmesi gerekiyor. Kenarlardan kontrol ederek piştiğinden emin olduktan sonra ters çeviriyorum. Bu yüzü pişirirken de çok az yağ damlatıyorum. Tavayı şöyle biraz yan tutarak yağın her tarafına geçmesini sağlıyorum. Bu yüzde kendini böyle bırakınca tekrar ters çeviriyorum. Her iki yüzde iyice pişene kadar bu şekilde ocakta tutuyorum. Pişen krebi tavadan alıyorum. Tekrar çok az yağ damlatıyorum. Bu yüzü için yine çok az yağ damlatıyorum. Şöyle tavamı yan çeviriyorum ki yağ her tarafına yayılsın. Tüm krepleri bu şekilde pişiriyorum. Kreplerin hepsini pişirdim. Gerçekten çok güzel. Bir tanesi hemen yendi. Kabak sevmeyenlerin bile severek yiyeceği çok kolay ve çok lezzetli bir krep. Özellikle hafta sonu kahvaltılarında yapabileceğiniz çok kolay bir tarif. Mutlaka yapın ve deneyin derim. Yapacak ve deneyecek olan herkese kolay gelsin, afiyet, şifa olsun.